Yeniden çalışmaya, Başkan Fevzi Topuz'la yeniden çalışmaya.
Çok güzelsin.
Bu halk
Harikasın Hacı İlyas Mahallesi.
güvendi.
Ben bu mahallede doğdum, bu mahallede büyüdüm.
Fevzi Başkanımdan başlayarak Muhammed Başkanımıza kadar yapılan hizmetler ortada. Ama 22 yıldan beri iktidarı ve devlet bütçesiyle iktidarı yönetenlerin Milas'a yaptığı dikili bir taşları dahi yok. Gelmişler Milas'ı yönetmeye çalışıyorlar. Siz Milas'ı yönetemezsiniz. Milas'ı yönetme ehliyetiniz dahi yok. Buradan tekrar sesleniyorum. 31 Mart akşamında Atapark'ta hepinizi kutlamaya davet ediyorum. 1 Nisan sabahında hoşgörü kazanacak, sevgi kazanacak, sosyal demokrat belediyecilik anlayışı Milas'ta devam edecek. Bunu buradan böyle bilsinler.
Sizlerden çok yardım, destek gördük. Başta kaymakamlarımız, meclis üyelerimiz, sivil toplum örgütleri, muhtarlarımız, gazilerimiz, basınımız, herkes işimizi kolaylaştırma için ellerinden gelen katkıyı verdiler. Alnımız açık, başımız dik. Birkaç gün sonra görevimizi Fevzi Topuz'a devrediyoruz. Gerçekten içim çok rahat. İnşallah, inşallah 11 Nisan'da Ramazan bayramı var. Ama bizim 31 Mart'ta ayrı bir bayramımız var. O çifte bayramda görüşmek üzere. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum.
Bu adam var ya, herkese dokundu Milas'ta. Gıptayla izliyorum. Kiminle konuşursam Fevzi Başkan diyor. Partili, partisiz. O Fevzi Başkan ki ben Karadeniz'de olmama rağmen bana da dokundu. Bu politikaya beni Fevzi Başkan soktu. Rize'ye gönderdi. Beni milletvekili yaptı. Orada savaştım. Karanlıklar aydınlıklar olsun diye. Nitekim çok az bir oyla kaybettim. Ama bu kez o Rize'den bir milletvekili çıkardık. Şimdi de 4 tane belediye yapıyoruz. O tohumu da oraya atan Fevzi Başkan'dır. Kendisine huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Ne yazık ki 22 yıldır bu ülkenin havasını, suyunu, toprağını, ağacını düşman gören bir anlayışla yönetildik. Ve Ülkenin her tarafında ciddi çevre problemleri yaşadık. Kimi zaman bir müsilaj sıkıntısı, kimi zaman yeraltı sularımızın kullandığı, musluklarımızdan temiz su içemez hale geldik. Öbür tarafta Erzincan'ın işte işçi kardeşlerimiz atıkların altında kalırken diğer tarafta derelerimiz kirletildi. Hidroelektrik santrallerle sularımızı sattılar. Öyle bir anlayışa sahipler ki gölgesini satamadıkları ağacı kestiler. Ve buna karşı da değerli başkanımız Fevzi Topuz'un ne kadar mücadele ettiğine ben şahidim. O yüzden bu çevre mücadelesine verdiği katkıdan dolayı da Sayın Başkanımıza kocaman bir alkış rica ediyorum.
Yarın 31 Mart'tan sonra biz yalnız çalışmayacağız. Hep beraber çalışacağız. Birlikte çalışırsak bu işi daha sağlıklı yaparız. Çünkü vatandaşın istemediği, vatandaşın kabul görmediği hiçbir projeye hayata geçirmeyeceğiz. Sizler var oldukça, sizler talep ettikçe biz çalışmalarımızı şevkle, bir disiplin içerisinde başarıya sağlayacağımıza inanıyorum. Bu sizden bizden alan vergileri boşa harcamadır. Onun için değerli arkadaşlar, göreve geldiğimiz günden bu yana o yerde harcanan parayının hesabını soracağız. Hesabı sormazsak yine halkı bizden sorar. Kültür Bakanlığı'nın o yaptığı harcamaları bir bir açıklayacaklar. 2004-2005 yılında yapmışız. Değerli arkadaşlar, onun yanında otosantral garajımız bizden önceki belediye başkanı arkadaşlarımız, abilerimiz yaptı. Onun düzenlemesini yapmışız. Onun yanında ne yapmışız değerli arkadaşlar? Biz Çöllü Hanı'nın kamulaştırması yapıp bizden sonra devam eden Muhammed Başkanımız restorasyonu yaptı. Demek ki devletin sürekliliği esastır. Hiçbir vatandaşlarımıza topladığımız verginin parasını carcur etmeye hakkımız yok. Biz kamulaştırdık. Bizden sonraki Muhammed Başkan arkadaşımız olayı bitirdi. Şimdi de o Çöllüoğlu Hanı'nın işlevsel olarak oradaki dükkanların müşterilerine veya müstecirlerine verip işletme hakkını o arkadaşlarımıza belki kiraya vereceğiz. Belki de o büroları belediyemizin büroları olarak kullanmaya kararlıyız.